İncekum'da denize yakın, özel bahçeli ve havuzlu villa kiralama fırsatı. Villa özellikleri. Konum avantajı. Anayola sadece yüz metre, denize ise yalnızca iki yüz metre mesafede. Tatilinizi veya günlük yaşamınızı kolaylaştıracak mükemmel bir lokasyon. Site içerisinde. Havuzlu bir site içerisinde yer alan bu villa, güvenlik ve konfor açısından ideal. Özel bahçe. Bahçe kullanımı tamamen size ait. Özenle bakılmış meyve ağaçlarıyla dolu, doğayla iç içe bir yaşam fırsatı sunuyor. Özel otopark. Aracınızı güvenle park edebileceğiniz, size özel bir otopark alanı mevcut. Eşyalı ve hazır. Villa, eşyalı olarak sunuluyor, bu sayede hemen taşınıp rahatça yaşamaya başlayabilirsiniz. Kimler için uygun? Eğer sahil keyfi yaparken aynı zamanda konforlu ve huzurlu bir yaşam alanı arıyorsanız, bu fırsatı kaçırmayın.